Burada piyano var.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok kişiyiz o yüzden isimlerimizi söylüyoruz. Ben Tuana.
Ben Lara.
Ben de Eflin. Ben Yankı.
Benim, benim pek.
Ben arayayım.
Gördüğünüz gibi bayağı bir topluluğuz şu anda. Bugün ne yapıyoruz?
Evet.
Ela ile Lara'nın oda turunu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet hadi girelim artık.
Ee, merak edenler varsa videoyu sonuna kadar izlesinler. Hadi o zaman odaya girelim. Hazır mısınız?
Çalıyorum ben.
Evet. Hadi çalalım kapıyı. <laughs> Kapıyı da açmadı. Prenses Ela arkadaşlar. Ela ne yapıyorsun?
Video izliyorum.
Kalk kalk Ela.
Arkadaşlar Ela'nın kostümü çok tatlı değil mi?
Kalk odana baskın yapmaya geldim.
Çok güzel kostüm. Çok ikonik bir kostüm. Şimdi başlayalım mı?
Evet başlayalım.
İlk önce odamızın girişinde böyle bir e, vestiyer var.
Kapı.
Yani makyaj masası gibi aslında aynalı bu şekilde. Burası sizin bebek eviniz mi?
Evet.
Bebek eviniz, miniş eviniz.
Bunların hepsini biz boyadık. Şurada bebekler görünüyor.
<laughs> Burada da arkadaşlar böyle minişler tarzı küçük böyle hayvancıklar falan var. Hatta şu direkt miniş falan. Eflin öldürdü. Burada ne var? Burada Disney evi var galiba değil mi?
Burası e, Uyan Güzel'in, burası e, Bella'nın, burası e, Pamuk Prenses'in, burası da şeyin, Ariel'in.
Evet çok güzel, çok tatlı. Ee, burayı bize göstermek ister misiniz?
Evet, bence göstermeyelim.
Nereye?
Bence göstermeyelim.
Orayı göstermiyoruz arkadaşlar. Oraya girmiyoruz bile.
Arkadaşlar burada kıyafetler var yani.
Evet kıyafetler var, çoraplar falan var.
Hiç. Burada birazcık dağınık olarak.
<laughs>
Yani çoraplar var işte.
Onları da Şurayı açmadınız.
Evet.
Şurada da pantolonlar var.
Aynen.
Evet bu şekilde altlar falan var. Daha sonra kızların masası var. Bu şekilde bir çalışma masası var. Çok tatlı bu arada. <laughs> Prenses masası. Ee, burada tabii ki Ela'nın meşhur Pikachu'ları. Ve masanın üzerini biraz bize tanıtın. Lara bize tanıt.
Nasıl yaptınız? Ben bunu aslında geçen gün yaptım çünkü e, mesela biz buraya bir sürü kitap sığdırdık. Önce böyle üst üste koydum. Sonra böyle yan yan koydum. Sonra Ela buraya renk geçişi yapmak istedi. Tabii ben bu sıralarda yoktum. Ben arkadaşımın doğum günündeydim.
Ama gerçekten olmuş bu arada arkadaşlar. Fark ettiyseniz çok güzel olmuş.
Sonra işte burada yer açıldı.
Burada renk geçidi yaptım ben.
Buraya da kumaraları falan koyduk.
Bakın burada kumbaraları var, parfümü var. Daha sonra bu ne? Bu ıvır zıvır çantası gibi bir şey galiba.
Evet. Normalde
Burada da Tuana'lar aldığımız hediyeler var.
Evet, bize Ela ile Lara hediye yapmış.
Küçük BTS Light Stick.
<laughs> Böyle lip balm var, taraklar falan var. Ee, bu şekilde çok tatlı bir masanız var. Bunu da mı siz boyadınız?
Ela ben bunu ne nasıl nasıl kullanacağım biliyor musun?
evet onu Ela boyadı.
Hani kadınlar var ya böyle şey masaj olarak kullanıyor şunu. Onu o olarak kullanacağım. Bunlar yılbaşı hediyeleri geldi.
Bunu da Disneyland'dan aldık.
Evet bunlar da çok tatlıymış.
Bunun içinde e, popcorn vardı. Biz sıradayken bir yere giderken e, sıradayken bitirdik.
Ama çok tatlı. Bakın burada da e, kar küreleri var. Kar küreleri de çok şirin. Benim de kar küresi koleksiyonum var biliyor musunuz?
Şu şekilde şarkıda şey yapıyor.
Her zaman şarkısı değişiyor bir de.
Gerçekten. Ama çok tatlıymış.
Bu benimki. Biz de bundan ya.
Açma şimdi açma açma.
Şu an aşırı derecede sesli.
Biz de biz
Ses karışımı oldu.
Evet.
siz karışım yapmayın ya.
Birazdan patlama oldu.
Şimdi bunları kısın ve devam edelim.
Evet devam edelim.
Şimdi devam edelim.
O prensesden biz
Burası
Bunu bu Ela'nın eski yatağı ve al- asla birine vermiyor.
bunu bunu Acaba.
ama Paris'in de yatağı gibi olmuş biraz değil mi sanki?
Valla o burada yatıyor ara sıra ama çoğunlukla bizim burada ayak ucumuzda yatıyor.
Springen böyle renk kat.
Paris'in arkadaşlar Paris Lara ile Ela'nın köpekleri.
Ama kat.
Onlar da bazen burada yatıyor.
Evet.
Ee, o da yani bazen burada yatıyor. Bu arada bu resim çok güzel. Bu resim
Bu resim benim arkadaşım hediye etti kendi bana.
bu resim çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Kendi mi yapmış? Gaye yaptı İpek sen bilirsin.
Gerçekten çok tatlı.
Evet Gaye yaptı bak. Gaye Turanlı.
Arkadaşın adını da buradan Ela. Arkadaşına.
Daha sonra bize tuvaletinizi göstermek ister.
Ela şunu
Tuvaletimize girelim. Evet bunu da İpek'in annesi yapmış. Bu arada çok güzel olmuş İpek.
Evet.
Gerçekten
Bunun içi açılıyor bir de.
Aynısından bende de var.
çok güzel gerçekten. Sonra burası Lara ile Ela'nın lavabosu. Ee, burada böyle bornozları falan var. Daha sonra burası da işte böyle klasik yani bir lavabo.
Bu.
Ee, tatlış, küçük.
Acayip bir şey.
Şimdi bize dolabınızı gösterin.
Oo.
Kıyafet dolabınızı.
Onu göstermesek.
<laughs> Kıyafet dolabımız bence gayet düzenli. Burada da kızların yatakları var bir şekilde yine.
Hayır.
Pembiş pembiş çok tatlı.
Ben bugün burada yatacağım. Burada okul kıyafetleri var.
Evet biz bugün burada yatacak oluyoruz.
Bizim okul kıyafetleri böyle.
Bir sürü okul kıyafeti var bu arada.
E, İkimizin de aynı oldu.
Gerçekten.
İkimiz de aynı şeyleri giyiyoruz çünkü.
Hepsinin ikişer tane. Gösterdin mi?
Ve burada evet gösterdim ve burada bir yeteneği var Lara'nın ve Ela'nın da. Dolabın üzerine çıkıyorlarmış arkadaşlar.
Durun durun bir dakika burayı göstereyim.
Herkes denesin arkadaşlar.
Evet herkes de herkes yapabiliyor.
Burası elbiseler. Ve ceketler.
Burası da böyle elbiseler, tütüler, tatlı
Kostümler.
Burada da
şeyler burası da.
Burada yazlık var.
oyuncaklar falan var.
Çok tatlı.
Yaz, yaz şeyleri var.
Var.
Lara çık, Lara çık.
Ben çıkacağım.
Evet, Ela'yı izliyoruz arkadaşlar. Bakın Ela çıkıyor.
Ela yarışmıyoruz.
<laughs> Ela devirdi.
Bravo Ela. Kırmadın ya.
Bakar mısınız ya?
Bir selam ver.
Bence aşırı tatlı.
Ela, Ela dans et.
Ela yapma yapma düşersin.
Şekilde şimdi aşağı atlasın var.
Alttan
Ela buradan direkt atla atla.
Hadi gel.
Hayır, hayır.
Tamam.
Çekilin atlayacak.
İnecekmiş.
Atlamayacağım, ineceğim.
Hadi in.
İn bakalım Ela.
Ondan sonra buraya takla ver. Öyle.
Burada seksek oynayabiliyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Alin de İpek'in kardeşi. Değil mi İpek? Kardeşini seviyor musun?
Evet. Çok sever.
Çok sever.
Saçını atıp yerde sürükler.
Arkadaşlar şimdi size bu videonun küçük bir arka planını göstermek istiyorum.
Bu videoda bunu da açıklamış oldum.
Hazır mısınız?
Durun.
İşte bu köşe.
Hayır.
<laughs> İşte bu köşe.
Ama o köşe vallahi o bizim değil. Onlar hepsi Tuana'nın.
Aynen onların hepsi tamam. Bunlar da Eflin aldı bize.
En üstteki benim. En üstteki benim üstümde değil.
Onları buraya koyuyoruz. Hadi bakalım.
Evet burada da böyle e, kızların çok tatlı ya gerçekten.
Burada Eflin'in şeyleri var. Burası taç yeri.
Ama biraz birazcık dağınık.
Burada taçlar var.
Taç yeri bu arada en sevdiğim alan olabilir. Çünkü taç manyağı bir insanım.
Bakın. Ee, burada telefonu var Lara'nın. Bakın.
Lara bunu kendin mi yaptın?
Golden. Evet kendi yaptı.
Kaç dedi?
iPhone 1000 Pro Max. Evet. Şimdi buradan Netflix'e giriyoruz.
Gelecekteki iPhone.
Netflix'e girince böyle bir tane Wednesday çıkıyor. Ondan sonra gidiyoruz.
Evet.
Getir falan.
Getir. Aynen.
Oo.
Getir var. İndirim her şey 90 TL.
Backrooms şarkısı yaptı Eflin.
Yanlış indirim ya.
Evet Netflix şarkısı yaptım.
Eflin. Kapat şunları.
Bak. Sushi 100 lira.
Yanlış indirim olmuş öyle.
Ondan sonra burada fotoğrafımız var.
10 lira olan takaya 90 lira.
Burada yankıyı çekiyoruz ve böyle çıkıyor.
Bayağı iyi yalnız. Yankı çok iyisin.
Filtre de çok güzel. Filtre çok güzel. Mavi gösteriyor.
Hani Arkadaşlar şimdi burası Ela ile Lara'nın odası. Bir de Ela ile Lara'nın Evet Eflin burada kızlarla yatacak.
Burada Eflin bizimle yapacak. Şimdi ee, Tuana'nın yapacağı odaya gidiyoruz.
Ve e, orası da Ela ile Lara'nın ablası Ece'nin odası arkadaşlar. E, evet burası da bu şekilde Ece'nin odası. <laughs> Küçük bir toplama seansı. Burada kızlar bize hediyelerini hazırladılar.
Ya.
Arkadaşlar. Kupaları gösterecektik.
Her geldiğinde bu kupaları gösteriyorsun evet.
Burası çok güzel bakın. Bunu izleyin.
<laughs>
Ela bir kur
Bir dakika.
Öyle göstereceğim.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar durun durun göster göster.
Çok güzel. Evet ametist.
Dur. O ablam piyano çalıyor diye vermişler.
Mıknatıslı. Ela sen de çek.
Ela sen bir çalsana.
Tamam. Ee,
Evet Ece bu arada piyano çalıyor.
bunları da Belçika'dan aldık.
Profesyonel bir şekilde. Çok güzel. Bu içinden beyin çıkan şeyler değil mi?
Evet. Evet ama Bu da bak bu da e, Eflin'le bizim
Yok bence. Bence.
Sonra burada Harry
arkadaşımız.
Hayır bir şey sallanıyor içinde gerçekten.
Potter köşesi var.
Evet.
Burada bir sürü Harry Potter şeyimiz var.
Gerçekten çok güzel. Harry Potter asaları falan var.
Abla bak abla. Aynen.
Abla bak. Kim?
Ben çalacağım. Bir dakika durun.
Bekle elini kaldır sen.
Bir şey sandım.
Anladım tamam.
Şey, e, Wednesday
Ali
Ama içindeki başka bir şey.
çalsana Wednesday çalsın.
Ben inanmıyorum ya.
Wednesday çal.
Wednesday çal Ela.
Tamam.
Sonra yazık olur ama çıkmazsa o yüzden korkuyorum.
Bak şuradan bir şey yap bence. Oradan çık.
Ama işte el
Bakın geri takar.
Bir de bu 30 lira 5 lira.
Bayağı iyi. İşte. Ama ben size bir parça çalacağım.
Gerçekten çok tatlı. Tamam hadi bir parça çal bize madem.
Tabii e, biz 13 10 euro 13 lirayken falan aldık.
Hmm. Ali dur. Nerede? Bir dakika.
O çıkıyor ya.
Ne geri takamadım.
Böyle işte.
Geri almış.
Burada bitiyor ya.
Yok elleme.
Sıra bende.
Gerçekten çok güzel oldu. Ee, bu arada Ece'nin lavabosunu da göstermek ister misiniz?
Olur.
O da yine bizimkiye çok
Kıyafeti de e,
Bekle ben
benziyor.
dolabı da gösterebilirim.
şimdi Girin artık.
Ama belki dolabını göstermek istemez. Bakın.
Burada küvet var.
Burası da Ece'nin lavabosu.
Sonra şurada da e, şeyler var. Bir tane kitaplık var. Burada e, çok yer kaplıyor diye buraya koyduk ama e, Ece'nin e, piyano kitapları var yani.
Akorları falan var herhalde arkadaşlar Ece'nin orada da.
Burada da Ece'nin e, bir şeyleri var işte.
Bir şeyler.
Bunlar no,
Burada da eşyaları
Plaket var
burada
falan var.
arkadaşlar.
kelebe, kelebekler normalde şurada asılıydı ama çıkardık.
Arkadaşlar.
Çünkü beyaza boyadık. Burası normalde mordu. Mosmordu.
Hadi göster bakalım son.
Bunlar herkes.
Yalnız çok büyükmüş.
Gözlük mü bu?
Ama.
İpek İpek bak çok büyük.
Gel bir.
Hadi o zaman.
Bitirelim mi videoyu?
Evet.
İçine hiçbir şey koyulmaz.
Ve arkadaşlar
Dur önümden çekilin.
Ali gel.
bizim videomuz buraya kadar da sizleri çok seviyoruz.
Ali gel.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Gidiyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.